Aha babana sor. Sabahla karanlığıyla kalkardım. Hamur mayalardım. Aha şöyle ekmek ederdim. O sobada ekmek ederdim. Böyle pufur pufur nasıl yerlerdi. Benim böyle yetiştirdiğim oğlanı etti bir dilki. Dilki gibi oğluk. Ağzı suratı aha. Bir de şunu koyuyorlar önüme.
Bu çok sağlıklı. Babaanne, annem bizim için yapıyor.
Kız şunun her yeri sağlık olsa ne kız şu? Bu ne ki bunu sağlık? Kolayına geliyor. Yemek yapmaya eriniyor. Ha bak şimdi gitti yat. Önünüze koyup koyup gidip yatıyor. Benim oğlan erimiş erimiş bitmiş. Hele bunu mu yediriyordu günlük buna? Her gün yiyor musun bundan kızım?
Babaanne sen hani aç değildin?
Sabahtan beri bir yarım ekmek vermedi anam. Şu da neyse. Şunu. Karın doyurmaz bir şey etmez. Önümüze kaç gündür bundan koyup koyup duruyor. İnsan gibi bir yemek yaptığı yok. Oğlan gelse desem arası bozulacak. Hem bu ne kız? Bu yemeğin adı ne? Ot gibi bir şey bu. Bunu siz nasıl yiyorsunuz?
Bok
Bak, beni bırakacaktı da bırakmıyor. Dolabı bile açtırmıyor ki bana. Şuna bak hele ot gibi. Ne karın doyurur ne bir şey bu bir şey.